Çay elinden öteye gidelim yani yani gidelim yani yani gidelim yani. Sırtındaki sepetim ben olayım hamali ben olayım hamali ben olayım ha. Alo Galaksi Taksi, araba yok. Sırtındaki sepetim ben olayım hamali ben olayım hamali ben olayım ha. Hay aksi, alo Galaksi Taksi, araba yok. Araba yok kardeşim. Ya niye bağırıyorsun buraya, hizmet yapıyoruz ona göre konuş ayı. Ne edelim karım doğum yapacaksa ben TLB miyim? Burası tele taksi. Sen o şimdi hemen onu bağ danıştın da mı yaptın? İstanbul'da yaşıyorsun, İstanbul'un gerçeklerini olacaksın kardeşim. Burası kasaba mı ki? Pekçi düdük çaldı uyan, horoz etti uyan, tren geçti uyan. Her uyandığında nüfus planlamasını sabote et. Öyle yağma yok. O iş dahil her işi trafiğe göre ayarlayacaksın. Öyle ya doğum saatini trafiğin gerçek saatlerine denk getireceksin. Olmaz olur mu? Doğumdan geriye 9 ay 10 gün say oyla hal ve tol. Pu geçti biliriz de bundan sonrasını diyoruz ha. Çizme kardeşim ne kızıyorsun ya? Araba yok. Deli midir, divane midir, nedir? Bizim bu uşaklara nereye takıldı kadılar? Alo Galaksi Taksi arıyor. Alo Galaksi Taksi arıyor. Alo Tanju Temel Dursun Abidin Yunus ses meselesi ula.
Ben Temel, ben Temel, tamam.
Ula Temel nereye sun stop?
Karaköy'deyim, trafik kilitlendi, kımıldamanın imkanı yok. Benim arabada toplandık, pişpirik oynuyoruz, tamam.
Galaksi Taksi'nin yüz karası. İstanbul'da pişpirik oynanır mı? Daha asil bir oyun oynayın, pirinç oynayın, tenis oynayın.
Merhaba efendim.
Merhaba arkadaşım.
Bir araba rica edecektim.
Ne renk olsun?
Aman efendim ne fark eder?
Aman efendim emriniz olur. Metalik boya mı tercih edersiniz, natural mi seversiniz?
Allah!
Televizyonlar radyo olsun mu?
Aman aman!
Şoförü canlı yayın yapsın mı?
<laughs>
Yanınıza hostes de verelim mi?
Aman aman lütfen lütfen.
Sarışın, esmer, kumral, kızıl.
Karışık.
Dondurma mıdır bu karışık olsun?
O zaman sarışın olsun.
Ya kardeşim karıları bırak, etrafta bir tane araba var mıdır? Sen deli misin?
Bilmiyorum ki, farkında değilim.
Nasıl farklı değilsin? İstanbul'da yaşıyorsun, antenini hiç kapatmayacaksın. Radarın hep açık olacak. Keçi seç böyle ufuk arabi. Keçi seç böyle. Bak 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 öyle. Şimdi söyle. Araba var mı?
Galiba hiç araba yok.
Ne demek galiba? Bir şey ya vardır ya yoktur. Galibası mı olur bunun? Demokrasi mi bu?
Bir tek araba bile yok.
Olmayan bir şeyi benden niye rica ediyorsun? Zaten ciller devinde sabahleyin dupla dupla 25 tane arabayı aldılar, ciddiler daha donmadılar. Yani hiç araba yok.
Hiç mi yok?
A buraya böyle biraz varsa bunu vereyim biraz gez daha.
Niye kızıyorsun, sinirleniyorsun kardeşim ya?
Kızmamak sinirlenmemek kadarıyla kardeşim adamı delirtmeyin. İstanbul'da İstanbul gerçekten önemlisiniz. Ha siz nasıl İstanbul'usunuz böyle? Vaka. İstanbul'a uyum sağlamak benim bile 3 ayımı aldı. Ama şimdi Fatih Sultan Mehmet'i cebimden çıkarırım evelallah.
Müsaadenizle.
Ha canım kapı oraya.
Şuracıkta bekleyin.
Nereden çıktı bu taksi merakı? Otobüse binsene.
Önceden biniyordum çünkü burası son duraktı. Şehir büyüdü, genişledi, yayıldı, otobüse binmenin imkanı yok.
E biliyorum onu.
Kapılara bir saldırıyorlar, üf. Bildiğiniz gibi değil. Haziran ayında ben de heves ettim. Allah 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 Allah, kapılara bir hücum. Sağ bacağım, sol kolum kırıldı.
Hay, mezgit balığı gibi daldın öyle mi? Ha otur böyle dibe çök. Dolmuşa niye binmiyorsun? Dolmuş yok mu?
Dolmuş yok, bizim oraya minibüs işliyor. Minibüsteki sıkışık ve çalkantıdan dolayı bağırsak düğümlenmesine uğradım. 15 günde zor çözdüm.
Doğru dedin onu. Minibüse binmek için komando eri gibi sağlam olmak lazım. Oldun bindin, olmadı indin yürüyeceksin kardeşim.
Yürüyordum. Bel kemiğim arızalandı. Çukura düşünce kafatasım çatladı.
Hohoy, önüne baksana.
Önüme bakıyorum. Sağıma soluma arkama bile bakıyorum be.
E tabi düşersin boyla boyla gidilir mi oraya?
Ya abi mecbursun mecbursun, her yer çukur. Hava gazı çukuru, su çukuru, elektrik çukuru. Yol tamiri çukuru. Bu benim düştüğüm kanalizasyon çukuruydu.
Senin adın Niyazi midir?
Hayır, neden sordunuz?
Haşa huzurdan pok yoluna gitmişsin daha iyi. Alo Galaksi Taksi, araba yok. Hanımefendiciğim araba yok. Araba yok demek, araba yok demek. Okey? Okey demek, peki demek. Öyle mi? Arabalar gittiler dönmediler. Şöyle izah edeyim zat halinize. Birçok gidenin her biri memnun ki yerinden, birçok seneler geçti, dönen yok seferinde. Yahya Kemal Boyabatli. Emriniz olur hanımefendiciğim, tren göndereceğim. Yosma.
Sen tanıyor musun kadını?
Yok canım, ne tanıyacağım onu?
Niye öyle dedin?
Kızdırdı da beni delirtti.
Sen her kızdığın öyle mi dersin?
Hepsine demiyorum. Yarısına diyorum öyle, yarısına demiyorum.
%50'sine dersin, %50'sine demezsin. Peki niye kızdırdı seni?
Araba yok diyorum. Araba yok demek ne diyor? Yok ne demek, yok ne demek? Türkçe konuşurum burada, Lazca mı konuşurum?
Aa, yosmaya bak.
Sen tanıyorsun onu.
Hayır.
Niye öyle dedin?
Kızdırdı beni de onun için söylüyorum.
Sen her kızı öyle mi dersin?
Yok, bazısına derim, bazısına demem.
%50 %50.
Ya abi benim söylediklerimi niye tekrar ediyorsun Allah aşkına ya?
Tank geldi öyle, tank geldi. Sen nereye gidecektin?
Bakırköy'e.
Niye gidiyorsun oraya?
Orada doktorum var.
Ne doktoru bu?
Deli doktoru.
Yapma bana böyle derler, ben ölerim derden daha.
Ya abi yanlış anlama, ben deli değilim.
Niye gidiyorsun o zaman?
Yani yazık ki deli değilim.
Hoppala.
İnsanların saçmalıklarına tahammül edemiyorum. Delirmek istiyorum. Yuh bana, deliremiyorum.
Delirme kardeşim, niye deliriyorsun ya?
Çarşıya pazara çıkıyorum, her şey ateş pahası. Dar gelirli bir vatandaşın bunlarla başa çıkması mümkün değil. Delirmek istiyorum. Yuh bana, deliremiyorum.
Delirme kardeşim, delirme. Ha otur oraya öyle. Sakin.
Televizyon seyrediyorum, gazete okuyorum, haberlere bakıyorum. Delirmek istiyorum, yuh bana, deliremiyorum.
Sana söz veriyorum, ilk araba sen.
Dünyaya bakıyorum, her gün terör, kıyım, savaş. Kadınlar ölüyor, ormanlar yanıyor, çocuklar tacize uğruyor. Delirmek işten değil, yuh bana. Deliremiyorum.
Burada delirme da nerede delirursan delir.
Şimdi ben bu doktora gidiyorum ya. Bu doktor da beni delirtmezse çok kötü olacak.
Anladım onu.
Çok kötü olacak ha.
Kötü olacak, anladım onu.
Fevkalade kötü olacak ha.
Onu anladım onu. Kötü olacak. Sen telurmak istiyorsun, teluramıyorsun. Bu doktora gidiyorsun ki seni telurtsun. Doktorun işi pek zor olmayacak. Aşağı yukarı hazır. Çeyrek var. Bana sorsam 5'te geçiyor da hala doktorun işine pek karışmayalım. Sen sıkma tatlı canını. Ha otur böyle. Kevşe, bırak kendini. Kevşe, rahatla. Böyle. Hey.
Senin kayınpederin kim?
<laughs> Davul mu çalıyorum böyle? Dümbelek bu. <clears throat> Alo Tanju. Tanju! <clears throat> Tanju, Tanju!
Ben Tanju, beni mi aradın Çapkın?
Sen aradan çık pis sapık Tanju.
Ben Tanju, tamam.
Ula Tanju, acil gelmeni istiyorum. Çok çabuk almanı istiyorum. Burada bir saatli bomba var, patlamak üzere.
Saatli bomba nerede?
Nasıl saatli bomba?
Ula bombanın şekline sahne. Bomba ayaklandı, gel daha.
Gelemem patron, zincirleme kaza oldu. Araba hurdaş.
Sen nasılsın?
Ben bomba gibi.
Patla dingil.
Bana mı dedin?
Sen dingil misin?
Yok ben Yosmay'ım. Aman be, telefondaki karı Yosmay'dı.
Otur buraya, senin için uğraşırız burada da.
Alo Abidin, Abidin ses ses ol Abidin.
Ben Abidin, tamam.
Ula Abidin çabuk gelmeni istiyorum. Hassas bir müşterim için bekliyorum seni, durum kritik.
Gelemem patron, trafik ışıkları bozuldu. Trafik Arap saçına döndü. Trafik polisi de kaçtı.
Ula ne oldu oraya?
Önüne baksana!
Sensin öküz.
Bana mı dedin?
Sen öküz müsün?
Yok ben dingilim, araban ben.
Otur sen de şuraya, ne olacağına karar ver ya. Ula ne oldu?
Herifin biri arkadan bindirdi patron. Bagaj yengen. Ben adamı dövmeye gidiyorum, tamam.
Levyeyi de al git, levyeyi de.
Evyeyi ne yapacağım patron?
Evyeyi de al, herifle pulaşık yıkarsın. Tövbe tövbe tövbe. Alo Bril, alo Bril Yunus. Alo Bril, Bril Yunus. Mayday, mayday, mayday. <laughs> Hey gidi günler hey. Nerede diyorum o akilli günler. Hey, alo Bril Bril Yunus. Neredesin dingi?
Ben Yunus, ben de Boğaz Köprüsü'ne çitlendim kaldım tamam.
Sağ iyi yolculuklar diliyorum. Bursa Çanakkale üzerinden Tekirdağ'dan İstanbul'a geç diyorum. Daha çabuk gelirsin diyorum Aslo.
Ay komşu, heyecandan bayılacağım şimdi. Gelin arabası hazır mı?
Ben akşamdan söyledim, süslemişler, püslemişler, püslemişler fakat.
Sağ ol, sağ ol. Fakat ne? Pahalıya mal oldu değil mi?
Yo.
Olsun canım, hiç önemli değil. Biricik evladım için helal olsun. Ben onu ne zorluklarla büyüttüm biliyor musun sen? Babası deliydi deli. Niye susayım ayol? Pekala öyle böyle değil. Zır deliydi zır zır. Bakırköy'e yatırdık.
Hey, Hamsiköy, Hamsiköy.
Bakırköy, Bakırköy.
Bırak Bakırköy'de.
E Bakırköy ya.
Ya babaşka köye git, bırak Bakırköy'de.
Ayol adamı yatırdığımızı bilmez miyim Bakırköy?
Arabayı süslemişler, püslemişler fakat diyorum.
Ah! Gelin bebeğini unutmuşlar, hani önüne konulacak o. Olsun, o da önemli değil. Benim kızım tüm bebeklerden daha güzel ama maşallah bir gelinliği var benim. Böyle bir sıksam fışkırıyor böyle. Altınları buradan buraya ama maşallah kirpikleri dudakları.
Hele bir dakika yengecim. Aman maşallah bir dakika sus da ben konuşayım hele ha.
Maşallah. Konuş ha.
Aman şükür bana bir söz verdin. Arabayı süslemişler, püslemişler fakat diyorum. Bu fakat başka fakat. Araba trafik selini yarıp buraya gelemiyor.
Ne demek gelemiyor? Gelemiyor ne demek? Nikah bu adam senin keyfini bekler.
Benim keyfimle alakası yok. Araba gelemiyor demek, araba yok demek.
Şakkadan ak düşer bayılırım şurada. Çıldırdın mı yahu adam sen?
Delirmek üzere.
Bir de benimle alay ediyor utanmadan.
Ne kızıyorsun ona? Bahane bağırıyorsun kadın ya.
Kalk! Nikah bu, seni beklemez.
Araba yok, mazeretim var, gelemem. Bugün günlerden ne?
Pazartesi.
Pazartesi haftanın başıdır, nikah mı olur? Cumhurbaşkanı bile nikah kıyamaz ya.
Utanmaz. Bir de sana mı soracaktım?
Tabii bana soracak. Millet ıstakoz bulamıyor düğün erteliyor. Sen araba bulamıyorsun daha.
Kalk hadi nikah kıymaya.
Olmaz, ertele sen bu işi, bu iş yatar.
Ne ertelemesi be adam? Sen görürsün.
Neyi göreceğim?
Sen görürsün. Düğün ertele, düğün ertele. Sakallı kertenkele.
Ha bunlar da İstanbulluysa ben Eftelya'yım.
Araba yok mu?
Araba yok.
Ay mahvoldum.
Niye, ne oldu?
Sınava geç kaldım, bu benim son şansım.
Bugüne kadar aklın nereyeydi? Alo Galaksi Taksi, araba yok. Aldım sesini. Araba bulamadım mı daha? Yenge doğurmadı mı? Ula bana öyle geliyor ki senin bu uşak biraz fırlama olacak. Millet karısını doğurmuyor, araba bulamıyor, sen sınav için araba istiyorsun. Geceden azını ayarlayıp yola çıkacaksın, yoruya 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 sınav mahalline varacaksın.
Allah Allah.
Galaksi Taksi, ben Abidin, tamam.
Abidin nerede kaldın? Çabuk, seni bekliyoruz burada.
Gelemiyorum patron. Döveceğim adam boksör çıktı. O beni dövdü. Ben ona sonra göstereceğim, tamam.
Hay senin bagajın dağılaydı. Hay ben böyle taksinin, böyle taksiciliğin, böyle trafiğin.
Ay işimiz yok değil mi?
Oy nereden anladın? Zaten sen bugün bu kafayla sınava girdin miydi? Netice 2.80 yenge. Ağlama kızım. Ağlama kızım, vallahi kötü bir şey demedim.
Araba yok mu?
Araba yok, buzdolabı vereyim mi?
İstemez, bizim buzdolabımız var.
Telsiz vereyim mi?
Ben ne yapacağım telsizi?
Bir buzdolabı bir telsiz vereyim.
Ya ben araba istiyorum ya.
Bir buzdolabı bir telsiz bir telefon vereceğim.
Ya sen manyak mısın abicim?
Bir buzdolabı bir telsiz bir telefon bir telefon vereceğim.
Almıyorum, ne yapacağım?
Kutunu açacağım.
Ya niye araba yok ya?
Baba açtırma kutuyu, söyletme kötü ya, araba yok.
Niye yok?
Hı? Çünkü araba yok, şeytan aldı, sele götürdü. Sel ne oldu? İnak içti. Ula inak ne oldu? Dağa kaçtı, daha ne oldu?
Yanmıştır herhalde.
Daha ne olsun?
Dalga mı geçiyorsun sen benimle ya?
Tabii dalga geçiyorum. Kızım ağlama, bir sus. Kızım bir dur.
Aha şu şekilli hayvan.
Ulan.
Yeter ulan. Yeter. Yeter. Biril biril dingil. Hey gidi günler hey. Mayday mayday. Bakırköy'e gitmeme lüzum kalmadı. Oldu bu iş. Aaaa!